Hocam HDP Batman Milletvekili Ayla Akat Ata petrol gelirinin bir bölümünün belediyelere aktarılması için kanun teklifi verdi. Daha önce hocam
Bir bölümü değil, tamamını isterler. Bir bölüm olur mu? Bir bölümünü alınca zaten hukuki zemini oluşturacaklar.
evet.
Adam diyecek ki ya sen bir bölümünü verdin, öbür bölümünü niye vermiyorsun diyecek. Mantığı nedir? Vermedim diyecek. Olur mu diyecek adam yani. Bu benim hakkımsa tamam benim olur diyecek. Yarım nasıl oluyor? Değil mi?
Evet.
Adama bir ev verdiysen sen bir odasını verdim diyemezsin ki. Verirsen tamamını vereceksin.
Evet.
Yani dillerinin altındaki bakla şu. Bütün petroller falan her şey bizim olacak. Ayrıca Türkiye bize para yardımında bulunacak diyorlar. O şekilde bayrağınızı asabilirsiniz diyor bir süre. Ama askeri çekin diyor, polisi çekin. Kendi asker polisi. pkk kalmıyor diyorlar. pkk asker olmuş olacak zaten. Polis olmuş olacak, jandarma olacak bu polisi. pkk nerede dedim mi? Bak jandarma oldu diyecek. pkk yok şu an diyecek. Silah nerede? Kucağında. Yani çocuk kandırır gibi oyun oynuyorlar. pkk çok büyük ahlaksızlık, terbiyesizlik yapıyor. Yani kendince o ufak akıllarıyla Türk milletini oynattıklarını zannediyor, kandırdıklarını zannediyorlar. Bırakacaklar bu ahlaksızlığı, terbiyesizliği. Alenen bölünme istiyorlar. Açıkça bu. Dağdan da hiçbir şekilde inmeye niyetleri yok. Dağdan inip jandarma olmak istiyor adam. Çok açık sarı konuşuyor. Ağır silahlarla donatılmak istiyorlar. Bir süre toparlanıncaya kadar, çünkü devlet olacağız diyorlar. Bu o sürede Türkiye bize yardım etsin. Sonra referanduma gidecekler. Siz federe devlet mi? Devlet mi olmak istiyorsunuz? Biz devlet olmak istiyoruz diyecekler. Bitti. Konu bu. Yani onu yapan onu da yapar ondan sonra. Ondan sonra Kuzey Kore gibi al başına belayı. Ondan sonra Türkiye'nin tamamını isteyecekler. Türk milleti diye bir şey bırakmazlar. Müslüman diye bir şey bırakmazlar. Millet aklını başına alsın. Birçok kişi için söylüyorum bunu.